Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
<laughs>
Ee, vay canına. Nasıl çizecektik? He. Kanka bak. Şuna şöyle şöyle. Şöyle şöyle bir şey olması gerekiyor. Şurada deliği var kanka şöyle.
Hı. Kanka aklıma çok kötü şeyler geliyor.
<laughs> Ya oğlum ne alaka?
Bana delik deme oğlum.
<laughs> Neyse işte kanka bak şuradan hava giriyor. Sonra <laughs> şuradan çıkınca e, şey ses çıkıyor oradan da. Yani ses çıkarıyor. Ses çıkarıyor ses. Hava e, hava e, ağzına sokuyorsun, hava <laughs> çıkıyor. Ses çıkarıyor.
Oğlum sen ne diyorsun?
Bak bu sensin. <laughs> Ona böyle üflüyorsun, oradan hava çıkıyor. Anladın mı? Oradan hava çıkıyor ve şey yani.
Ha.
Ses de çıkıyor aynı anda. Ses. Ananı sikeyim sonunda.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
O sıra
Sıra sende.
bak şimdi kanka. Bu bir insan. İhtiyar diye düşün bunu. İhtiyar. Yaşlı bir insan.
Hı hı.
Bak ihtiyar yaşlı bir insan. Tamam mı? Yardıma ihtiyacı var. Bu da küçük bir tane çocuk. Tamam mı?
Aile mi ama? Evet.
Ya oğlum başkası ihtiyar diyorum, adam aile diyor amına koyayım. Şimdi kanka bak.
Yardımseverlik mi? <laughs>
Benzer yardım var. Yardım kelimesi kullanıyorum. Şimdi bu adamın e, oraya bak, bu adam oraya gitmek istiyor. Oraya ama gidemiyor. Yardıma ihtiyacı
İpucu. Nasıl olduğunu nasıl söyleyeceğim? Ne olduğunu anladım da nasıl nasıl olduğunu bilmiyorum. İsmi neydi? İpucu ne? İpucu.
var. <laughs> İsmi neydi?
İpucu.
Bak şimdi. Bir tane ihtiyara yardıma ihtiyacı var. Bu çocuk ona ne yapıyor? Ne?
Yardım çok yakın.
Üstüne yardım son bir tane çocuk adama ne yapıyor? Yani ne yapıyor? Evet.
Yardımsever çok yakın. Ay ne?
Abi bak adam ne yap? Çocuk adama ne yapıyor? Yardım.
He. <laughs> Oğlum amına koyayım.
Lan Berat Efe Parlak Güldür Güldür'de oynayan değil miydi lan?
Ya oğlum boş boş ismini şey yapayım ya.
Lan abi çıkmayın. Orospu çocuğu niye çıkıyorsun amına siktimin belası.
Gazeteci. Ha tamam kanka. Bir keresinde e, Craft Race oynuyorduk ya. Hani zor dediğim bir şey vardı orada.
Benim mi?
Evet. Ha, şurada da çıkış var şöyle. Şöyle. Oradan arabalar geçiyor.
Bir tane dağ var şurada.
He.
Dağ var. Dağın içinden geçmen için yani oradan geçiyorsun. Yani tünel. Nıt.
Şimdi diğerinin cevap vermesini bekleyeceğiz. Verdi.
Nıt.
Sıra bende.
Şu göt niye girdi ya? Beraber oynarken daha iyiydi.
E, atabil atsana.
Sucuk.
Aa kanka bak.
Ne?
Bak bu çok kolay bir şey. Hatta sen de bundan eskiden, eskiden değil birkaç ay önce istiyordun.
İstiyordum.
Bak.
Ne istiyorum ya? Saat mi?
Çekici Hayır, saat mi istiyordun? Ee, bak yani bununla internet üzerinden alışveriş yapabilirsin.
Ha. Çok yakın.
Hayır, bir tane cümleyi çıkartacaksın. Ha.
<laughs>
Şöyle şöyle bir şey bir şey bir şey yapayım.
Hadi kise. Kise ne lan?
Ha benziyor ama kanka. Visa yazdım üstüne amına.
Visa mı yazdım, bu visa mı kanka?
Evet. Gerçekten Visa. Bak bu V, bu I, bu S, bu A. Hayır bak şu yandaki oğlum, bak şu yuvarlak aldım.
<laughs> Mesaj engellendi, cevap içeriği.
Kart anasını siktiğimin çocuğu kart kart.
Ya nasıl cevap içeriği oğlum, geri zekalı, hadi bir hızlı olsan ananı sikeyim, şarjım çıkmış. Of, şu götü nasıl atacağız?
Şimdi o sırada o sıra çiziyor. Sıra onda kanka. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Ben yoruldum.
Ne çiziyor bu? Kardeşim sen nesin? Ananı sikeyim, çizimde çizimde sokayım lan, daha iyi çiziyor bizi.
Evet.
İnsan. Kız. <laughs> Ha. Küpe. <laughs> Adam küpe çizdi aynı tane.
Adam efsane çiziyor ama.
Ananı sikeyim oğlum, şunu oylasana kanka, oyla. Atmaya oyla.
Ha?
Ha.
Adam mı atacaksın?
Evet.
Nasıl atılıyor? Ha oyla. Buldum.
Evet işte at kanka, ben öyle yaptım.
Oyla at.
Kanka bak şöyle kuyruğu var.
Hadi oğlum yapsana. Ya adam neden çıkartmıyor?
Yapıyorum I Q. Ben yaptım zaten. <laughs> Bu ne lan? <laughs> <laughs> Çiziyorum. <laughs>
Ben anladım.
Bunlar çok hızlı koşuyor. Bak şöyle de benleri falan var.
Ha Allah.
Evet şöyle.
İsmini unuttum. Karı değil miydi? Ay karı ne?
Hı hı. Şöyle. Hı hı.
Birisi kedi demiş.
Evet kedi işte. Çok yakın. <laughs>
Oğlum ne ya? İpucu ver.
Hızlı koşuyor kedi.
Nasıl?
Hızlı koşan büyük kedi.
Onu mu?
I Q tam tanımını söyledim I Q. <laughs> Çita.
Aa söyle söyle.
İpucuya tıklasana.
Nasıl?
İpucu sol, resmin sol üstünde ipucu var.
Hayır.
Görmüyor musun? Şu an yok. Ç I T N Çita.
Sıra bende. Herkesi sikeceğim. Sıra bende.
Ok.
Herkesi sikeceğim. Sikeceğim.
E bu geç niye gitmedi?
Çene.
Hmm.
Lan canım.
Yok say desem ne olur?
Bak.
Ne bu?
Mağaralarda bulunan bir şey.
Diamond.
Diamond ne kanka? Diamond ne?
Ta Diamond uh, blok.
Diamond'ı çıkart. Ya Allah. Bak mesela şöyle yani. Bak bunların her çeşidi var kanka.
Hmm. Ha şey e, nasıl söyleyeceğim? Hmm.
Mesela burada bir çeşidi var. Biz onu Minecraft'ta buluyorduk kanka.
Yani e, onu buluyorduk Minecraft.
Kanka demir ama demir ne? Yani de- demir tam de, yani demir zırh falan değil. Abi madende bulunan şey. Şu an sana ismini söyledim. Madende bulunan şey. Tek cümle.
Oylamayla dışarı mı atıldım? Oylamayla dışarı atıldım I Q.
Geri gir. Kanka yeni kuralım ama yeni kur yeni.
Giremiyorum.
Buna giriyor ya gıcık oluyor.
İki kişilik olmuyor burada.
Hayır tamam şey yap bak sen öğreteyim. Ben kuruyorum sen bana gir tamam mı?
Okey okey. Arkadaşlar bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.